Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Özkan. E, bugünkü videomuzda e, benim e, ben e, bir vites yaptım. H vites yani e, Euro Truck için. Bunun yani işte nasıl çalıştığını, nasıl e, olduğunu size göstereceğim bugün. Şimdi e, vitesimiz şu şekilde. Şöyle bir vites. Bunun işte içindekileri falan nasıl yapıldığını anlatacağım. E, ondan sonra şurada bir direksiyonumuz var. Bunu da anlatacağım. Ve şurada da pedalımız var. Bunu da anlatacağım. Şimdi ilk önce vitesten başlayalım. Şöyle benim bir geçeyim. İçinde gördüğünüz gibi e, şey var bir tane. E, joystick'in e, herhangi bir işte joystick'in, istediğiniz bir joystick. E, o ucuz joysticklerden işte PlayStation ikinin e, işte o yan kırk joysticklerinden alabilirsiniz. Şurada e, bunu şeyini çıkarttım. Anakartını çıkarttım. Bu anakartı çıkarttık işte buradan. E, buraya şey e, bu analoğuna ya bur- buradaki şeylere ihtiyacınız yok. Sadece şu anakartına ihtiyacınız var. Ben çok yer kaplamasın diye yani, ama siz buraya şöylece joystick de koyabilirsiniz isterseniz. Sadece joystick de koyabilirsiniz direkt. Ee, şimdi ben bakın buraya e, bir şey yaptım. Şöyle göstereyim bakın. Buraya bir çubuk gidiyor. Yani buraya istediğiniz herhangi bir uzanan bir şey koyabilirsiniz. Herhangi bir uzanan bir şey. Burada da ananı avradını sikeyim. Korktum lan. <laughs> Şey düştü, dur. Çık lan. Allah korktum ya. Neyse. Devam edelim. Ee, şimdi dediğim gibi buraya herhangi bir uzanan bir çubuk mubuk her türlü bir şey koyabilirsiniz. Abi demirden bir şey koysanız daha sağlam olur, daha şey olur. Bunu buraya işte silikonla yapıştırdık. Biz e, ben e, nasıl yapıyorsanız işte yapabilirsiniz silikonla, işte herhangi bir şeyle. Sabitledik bunu analoğa. Burada bir mıknatıs var. Bunu e, önem göstermeyin. Sadece yükselti olsun diye yaptım bunu. Ee, gelelim yukarı tarafına. İşte gördüğünüz gibi buraya da bir e, şey radyatör şeyi koyduk. İşte radyatörlerin şeyi falan. Şöyle bakın, öyle göstereyim. Birinci vites, ikinci vites, üçüncü vites, dördüncü vites, beşinci vites, altıncı vites. Tamam, bu kadar. Bu bu kadardı. Yani bu çok basit zaten. Sadece ben e, kabını yapmaya uğraştım da, daha çok. Ya bir üç saatimi falan aldı galiba. Yok, sadece kabı yapması değil, komple hepsini yapması üç dört saatimi aldı. Ama değdi gerçekten. Gelelim direksiyona. Şöyle bir pedalı şuraya alalım. Gelelim direksiyona abi. Direksiyonun içinde şuraya gördüğünüz gibi bir mouse var. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Yine de anlatayım. Bu bu arada Euro Truck'ta ve Assetto Corsa'da ve L F S'de çalışıyor. Bir de Drit dörtte çalışıyor galiba. Tam bilmiyorum. Ee, bu yani bunların üçü birden söyleyeyim. Yok, Assetto Corsa'da sadece sıralı vites yapabiliyorsunuz. H vites olmuyor diye biliyorum ben. Yani böyle el yapımı. Ee, bu gördüğünüz gibi şurada da bir siyah bant var. Bu döndürdükçe direksiyon e, oyun içinde de bu şekilde dönüyor.
Bu zaten bunun olayı bu kadar. Bunu sadece bir sabitlemek için falan yaptık. Sadece siz bunu koyacaksınız. Bitti gitti. Bu zaten en basiti. Pedallara gelelim arkadaşlar. Pedallara da bakın bunun arkasından, yani bunun bu mouse'un sol tık sağ tıkını ayarladık. Yani bunun bu mouse'un sol tık sağ tığı geliyor oradan da. E, zaten pedallar da aynen bu şekilde, bakın şöyle işte gaz, fren. Dur bir dakika. Bakın bu fren, bu da gaz. Bu da bu kadar zaten. Biz yine bunlar işte yaylı olsun, şey olsun, sıkıntı olmasın diye yaptık. Bu da bu şekildeydi. Şimdi e, isterseniz arkadaşlar bilgisayara geçelim. Bilgisayarda e, nasıl yapıldığını ya bilgisayarda bu vitesi nasıl ayarlayacağımızı göstereyim ben. Şöyle bakın, boşa alalım. Yani buraya şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizinki mesela burada kalıyorsa, mesela şöyle bıraktığında, şöyle bıraktığında ortaya gelmiyor ya. Bakın mesela e, şöyle şöyle bıraktın, ortaya gelmiyor ya. Bu işte buraya lastik dolayabilirsiniz. Lastik gelir işte tam böyle şey yapar, tam burada dururtur. Yani onu, ona göre ayarlarsınız işte yine. İşte sil mesela şuraya, dur nasıl göstereceğiz? Ha. Şuraya mesela bir lastik dolarsınız, onu o şekilde halledersiniz. Neyse şimdi bilgisayardaki olayımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik bilgisayardan ayarımıza. Ee, bilgisayardan arkadaşlar şimdi bizim bu joystick'i işte sağ sol bir iki üç dört beş altı yani R falan yapmamız için bir tane uygulama gerekiyor. Bu uygulama arkadaşlar Xpadder. Xpadder, e, ben bunu aşağıda veririm büyük bir ihtimal unutmazsam. Aşağıda bunu veririm. Ben bunu indireceksiniz. Bunu indirdikten sonra açacaksınız. Bakın burada Xpadder start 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 program location associate. Bunu dedikten sonra arkadaşlar bakın böyle bir şey geliyor. Anlamsız şu anda büyük ihtimal sizin için. Burada bir tane bakın gamepad var. Buna tıklıyoruz. New diyoruz. Buradan Sticks'e tıklıyoruz arkadaşlar. Sticks'e tıklıyoruz. Bunu enabled yapıyoruz. Burada joystick'inizde işte sol, sağ, aşağı, yukarı diyecek size. Mesela left diyor. Joystick'imin analoğunu sola yaptım. Ortaya getirdim. Up yaptım, yukarı yaptım. Bakın gördüğünüz gibi şu anda sağ sol şöyle çalışıyor. OK dedim. OK dedikten sonra burada bakın bir tane İngiliz anahtarı var. Buna tıklıyoruz. Buradan sekiz yönlü var, bakın burada sekiz yön. sekiz yön olana tıklıyoruz. Buraya bir, buraya üç, buraya beş. Yani siz nasıl ayarladıysanız. Mesela sizde burada altı olur, bende R. Buraya dört, buraya iki. Gördüğünüz gibi. Bunu böyle ayarladık. Şimdi bakın joy, e, vitesimi yapıyorum. Bakın sol yukarı bir oldu. Sol aşağı iki oldu. Ortaya getirdim üç, dört, beş. Şöyle bir dakika, şeyden dolayı gelmedi. beş ve R. Gördüğünüz gibi. Bu kadar. Şimdi e, oyunumuza girelim. Oyunumuza bir girelim.
Durun. Hemen ben bir oyunu aç. Ee, gördüğünüz gibi oyuna geçtik. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi bire attım bakın. bire attım. Şöyle durun bir dönelim. Yine direksiyonu çeviriyorum bu arada. Direksiyonu da çeviriyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bire attım, ikiye attım falan filan. Şimdi bunu hemen bir çok hızlı bir şekilde nasıl kurulacağınızı göstereceğim. Bunu ayarlayacağınızı nasıl göstereceğim. Seçenekler, e, kontroller diyorsunuz. Kontroller dedikten sonra oyun kumandaları, direksiyon için hızlı kurulum, kontroller, H vites kolu, aktarmalı var, takviyeli var, aktarmalı takviyeli var. Ben burada aktarmalı diyorum. Ama tır sürecekseniz tak-, aktarmalı takviyeli yapın. Burada işte şey yapacaksınız. Ee, hangi tuşa atalım? Mesela oraya birinci vites hangi tuşa atadın? bir mi? bir, bir yapacaksın. iki mi atadın? iki, üç, dört, beş. Altıncı vitesi eklemedik. Geri vites ekledik. Geri vitesi de R yapıyoruz. Bitti. Bu kadar. Sihirbazı tamamla diyoruz. Sihirbazı tamamladıktan sonra burada klavye kontroller çıkıyor. Bunu yine klavye fare, kont-, fareyle kontrolle çeviriyorsunuz ve bitti arkadaşlar, bu kadar. Şimdi gördüğünüz gibi bire attım. Şöyle. Ee, ikiye attım. Ee, bire attım, ikiye attım. Böyle üçe attım. Böyle dörde attım falan. Bu kadar. Çok fazla bir, e, oynanış yapmak istemiyorum. Belki ileriki videolarda bir oynanış videosu çekebilirim. E, bir kamera alırsam arkadaşlar, şu anda kamerayı değişik bir şekilde kullanıyorum. Şu an görseniz zaten yani gö-, <laughs> anlarsınız. Telefonu yani çok değişik bir şekilde duruyor ve tam vites çekecek şekilde koydum. Ama direksiyonu falan çekemiyorum yani şu anda. Ama yani direksiyonla oynuyorum şu anda zaten. Direksiyon, gaz pedal, pedal falan gözüküyor mu bilmiyorum. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. İşte bu kadardı. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu kadar. Yani zaten kolay bir şey var. Sadece yapımında şey sıkıntı çekeceksiniz. Yani ortalama hem hepsini bu şekilde ayarlamanız bir dört saatinizi alabilir diye düşünüyorum. dört dört buçuk. O kadar bile sürmeyebilir. Ee, el hızınıza bağlı kalacak şekilde. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.